Onur bunlar mı? Bu mu? Bu olabilir mi?
Hayır.
Bu mu?
Evet.
Nilo'yu mu alacaksın? Onur. Bunu mu oynayacaksın? Bu şekerleri mi oynayacaksın? Yoksa bu sakızları mı? Yoksa bu oyuncakları mı? Hangisini oynayacaksın? Sen hangisini oynayacaksın? Bunları mı? Ha, ikiniz de oyuncak almaca mı yapacaksınız? Tamam, siz bilirsiniz. Tamam, önce suyunu içsinler.
Çok iç.
Bak burada sakız var, burada top var. Birinden birini oynayın.
Bir hakkın.
Sen de iç suyunu.
Biraz daha iç, biraz daha iç.
Biraz daha iç. Parasını ver şimdi.
Tamam. Önce seçsinler.
Hani parası?
Seç.
Sakız.
Tamam, al bakalım.
Tamam o zaman.
Üç tane atacaksın. At bakalım. Üç tane atacaksın.
Üç tane mi alacağız?
Ay bir tane alacaksın.
Üç tane mi?
Üç lira ya.
Ha, bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Düğmeye bas, düğmeye, düğmeye bas.
Ay üçü de geri, üçü de geri geldi.
Bozukmuş, gel gel.
İstersen şeker alabilirsin.
Hayır, bak bu ne?
O diğeri bozuk olduğu için şekeri deneyeceğiz.
Evet, bu dört T L. Evet. İki.
iki, üç, dört.
Üç. Dört. Yeşile bas şimdi. Yeşil düğmeye bas.
Yeşile bas.
Kim o yine buzdolabını karıştıran? Heh, bu sefer Devran sen misin? Ne arıyorsun? Abur cubur arıyorsun değil mi dolapta? Ama anne abur cuburları sakladı, bulamazsın.
Hayır. Ben niye sakladım?
Sakladım çünkü siz hep karıştırıyorsunuz buzdolabını. Devran abur cubur bulamadı.
Devran şeker almaya gitti. Bak yakalayacağım. Bak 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 şimdi. Ya nasıl yakaladım? Nasıl yakaladım? İn bakayım oradan.
Annem izin verdi.
Annen izin verdi mi? Atla bakayım yere. Atla.
Ben ne zaman izin verdim ya?
Anne de izin vermemiş. Sen şeker yalancısı mı oldun? Hı?
Şeker faresi.
Şeker fare. Dur tutayım mı seni? Al, ben açtım. Anne ile baba Devran'la Onur'a ne aldı? Hop, bu senin.
Bu ne?
Aç bakalım. Hop, bu da senin.
Afiyet olsun.
Ne yapacağız?
Ya hiç teşekkür falan hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Benim oyuncağım.
Tamam.
Tamam mı? Vazgeçtim, al. Benim çileğim.
Hayır, senin olamaz, benim olmalı.
Benim çileğim.
Benim çileğim olmalı.
Hayatım onu alır mısın? Ver bana.
Zor muydu?
Benim fincanım.
Hayır, benim fincanım.
Hmm.
Nereden senin oluyor?
Onur yumurtayı bırakır mısın? Dur sakın.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Şaka mısınız?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle konuşmadım Onur'la.
Ben sana demedim mi?
Bunu alacaktı.
He, onu atacaktın. Bırak şimdi onu yere. Gördüğünüz gibi sahte yumurta. Onur yalandan gitti. Gerçek yumurtayı attı.
Niye öyle yapıyorsun? Ya siz niye yumurtayla oynuyorsunuz ki?
Onur. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ya ben gerçekten anneye şaka yapalım dedim. Şu yumurtayı, şu yumurtayı anne bak yumurtayı atacağım diyecektin.
Temizleyin şimdi.
Kaçıyor bak temizleyince. Böyle atacaktın. Anne de diyecekti ki yapma diyecekti.
Ha, patladı.
Kim temizleyecek şimdi bunu?
Sen, sana patladı, sen temizleyeceksin.
Neyse ben bir maç başlayacaktı. Hadi görüşürüz.
Ha, aç. Aç bakalım ağzını, makarna geliyor.
Hayır,
Ne demek yemeyeceğim ya? Anneyi niye zorluyorsun yemekte? Açar mısın ağzını? Ya lütfen ama. Aferin benim oğluma. Devran makarna yiyor.
Devran şeker almaya gitti. Bak yakalayacağım. Bak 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 şimdi. Ya nasıl yakaladım? Nasıl yakaladım? İn bakayım oradan.
Annem izin verdi.
Annen izin verdi mi? Atla bakayım yere. Atla.
Ben ne zaman izin verdim ya?
Anne de izin vermemiş. Sen şeker yalancısı mı oldun? Hı?
Şeker faresi.
Şeker fare. Dur tutayım mı seni? Al ben açtım. Anne ile baba Devran'la Onur'a ne aldı? Hop bu senin.
Bu ne?
Aç bakalım. Hop bu da senin.
Afiyet olsun.
Ya hiç teşekkür falan hiçbir şey yok. Teşekkür ederim. Onur yumurtayı bırakır mısın? Dur sakın.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Şaka mısınız?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle konuşmadım Onur'la. Ben sana demedim mi?
Bunu alacaktı.
He, onu atacaktın. Bırak şimdi onu yere. Gördüğünüz gibi sahte yumurta. Onur yalandan gitti. Gerçek yumurtayı attı.
Niye öyle yapıyorsun? Ya siz niye yumurtayla oynuyorsunuz ki?
Onur. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ya ben gerçekten anneye şaka yapalım dedim. Şu yumurtayı, şu yumurtayı anne bak yumurtayı atacağım diyecektin.
Temizleyin şimdi.
Kaçıyor bak temizleyince. Böyle atacaktın. Anne de diyecekti ki yapma diyecekti.
Ha, patladı.
Kim temizleyecek şimdi bunu?
Sen, sana patladı, sen temizleyeceksin.
Neyse ben bir maç başlayacaktı. Hadi görüşürüz.
Ha, aç.
Bu bu sefer çok büyük. Bu bir timsah. Bu bir timsah. Wow Onur çok güzel kaydın. Büyük bir timsah. Çok büyük. Bir de böyle göstermek istedim timsah. Onur beni bekle, birlikte gidelim. Onur düşersin bak. Düşersin, yavaş yavaş. Onur. Onur. İyi misin? Numara mı yaptın? Devran bana çikolata verir misin?
Asla.
Asla mı? Hayatım bana çikolata verir misin?
Merhaba.
Wow, çikolataya bakın. Vay, ne kadar büyükmüş. Devran'ın teyzesi getirmiş bu çikolataları. Hayatım bak Devran'la Onur'a bak ne yapıyor bak.
Bu kutunun içinde Onur var.
Aşkım döktü ha. Ben kaçayım en iyisi.
Ben burayı yeni topladım ama.
Vallahi ben kaçtım. Mevzu var. Burada mevzu çıkar.